Anason çayı, hem rahatlatıcı etkileri hem de sindirimi destekleyici özellikleriyle yüzyıllardır popülerliğini koruyan bir bitki çayıdır. Türkiye'de özellikle kış aylarında tüketilen bu çay, kendine özgü aroması ve faydalarıyla dikkat çekiyor. İşte anason çayı hakkında bilmeniz gereken her şey. Anason çayının faydaları nelerdir? Stresi azaltır. Anason çayı, doğal bir rahatlatıcı olarak bilinir ve kaygıyı hafifletmeye yardımcı olur. Sindirim sistemini destekler, mide rahatsızlıklarını gidermede ve şişkinliği azaltmada etkilidir. Uyku kalitesini artırır. Gece tüketildiğinde uykuya geçişi kolaylaştırır ve kaliteli bir uyku sağlar. Bağışıklık güçlendirici, içeriğindeki antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemine destek olur. Anason çayı nasıl demlenir? Malzemeler: 1 tatlı kaşığı anason tohumu, 1 su bardağı kaynar su. Hazırlık: anason tohumlarını bir bardak kaynar suyun içine ekleyin, 10 dakika kadar demlenmeye bırakın, çayı süzün ve tercihe göre bal ile tatlandırarak tüketin. Yan etkiler ve dikkat edilmesi gerekenler: hamilelik döneminde tüketilmeden önce mutlaka doktora danışılmalıdır. Alerjik reaksiyonlara karşı ilk tüketimde dikkat edilmelidir. Aşırı tüketimden kaçınılmalıdır. Günde 1-2 fincan yeterlidir.